Olay cumartesi günü sabah saat 9 civarlarında Bahçesaray'a gidecektik. Çocuklarımızla annemizle gidiyorduk. Yolda çıktık. İşte Kirapil geçidinde tekerimiz gömleyince, çukura vurunca teker gömleyince orada takla attık. Şorampura yuvarlandık. Yaklaşık 9-10 takla attık. Çok şükür elhamdülillah. Allah-u Teala hepimizi canımızı bağışladı. Elhamdülillah.
Evet.
Ona da binlerce şükürler olsun. Olaydan sonra ne hissettim? Yani onu bilmiyorum. Şu an yani onun aklıma bir şey gelmiyor ama yani ben arabada, beşimiz arabadaydık. Annem ve oğlum arabada fırlamıştı. Ben kendime geldiğimde küçük çocuğum ağlıyordu arabanın içinde.
Evet, kim yardım etti?
Ben çıktım, onu çıkarınca yani bir çizik daha gelmemişti. Allah'a binlerce şükür olsun, kurban oldum Allah'a. Ama hanım da arabanın içindeydi. Anamla oğlum arabada fırlamıştı. Anam 10 metre arabanın yukarısındaydı. Ama oğlum arabadan 4-5 metre daha aşağısına uçmuştu. İşte çıkarınca, bunları toplayınca kendim çıkarttım, kendim topladım. Tabii ki küçük çocuğumuzun sayesinde o ağlayınca ben baymıştım tabii ki. O ağlayınca kendime geldim. Onları çıkarınca getirdim, hepsini topladım. Anamla oğlum hiçbir şey yoktu. Ondan sonra yaklaşık bir 15-20 dakika sonra da biraz kalp atışları hissettik ki atıyor. Van'dan gelen Bahçesaray istikametine giden yolcu minibüsleri bir tanesi geldi. Hanımı yola çıkarttım, dedim ki siz çıkın, hiç olmazsa bizi burada çıkarsınlar yani, yoksa Allah rızası için kimse bizi görmez dedim. Yani hani öyle bir sapa bir yerdeyiz. Yani binlerce araç orada geçerse onlar bizi hayatta görmezler. Belki o esnada biz oradayken belki araçlar geçmiş de olabilir ki fark etmezler kimse. Ondan sonraki hanım çıktı yola, bir 15 dakika kalınca bir yolcu minibüsü geldi. İşte onlar bize yardım etti, çıkarttılar. Ondan sonra 112 aradılar. Ambulans dedi gelecek, helikopter gelecek. İşte onları o esnada başka Bahçesaray'da başka bir kaza olmuştu. Onlar da yanlış anlaşılma olunca onlar oraya yönlendirmiştiler. Tabii ki normal vatandaşların araçlarıyla çok araçlar toplandı. Bizi Bahçesaray'la Çatak arasında Narlıca köyü var. Oraya kadar getirdiler. Çatak'ın ambulansı geldi, 112'nin. Araçlarla bizi aldı. Benimle oğlumun 100. Üniversitesi'ne, Tıp Fakültesi'ne götürdüler.
Anamla, hanımla, diğer kızım da Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Onlar da orada tedavi gördüler. Bugün çok şükür elhamdülillah, Allah'a binlerce şükür olsun. Hepimiz taburcu olduk, evimize geldik, evimize döndük. Mutluyuz. Bu Allah'a binlerce şükür olsun. Adamın bu köprücük kemiği kırılmış, bir üç tane kaburgası kırık, bir de başından 12 tane dikiş atılmış. Diğer vesaire ezilmeler, şeyler, yatalak işte yatıyor evde şu an. Ben kendim şu an ayaklarım aşağısı bir şey yok ama yukarısı tutamıyorum. Yani yürüyemiyorum. Belim çok ezik. Doktorlar diyor ki senin damarların çok ezik. Yani fazla gezmeyeceksin. Yani çok rahatsız, yürüyemiyorum. Çocuk da zaten makineye bağlı, entübeliydi. Yani yaklaşık 13-14 gün yoğun bakımda, çocuk yoğun bakımda kaldı entübeli olarak. Doktorlarımıza, değerli doktorlarımıza ellerinden öperim. Çünkü onlar çok değerli insanlar. Hepsi seferber oldu. Dekanımız, başhekimimiz, sayın rektörümüz, genel sekreterimiz, hepsi bunlar canı gönülle bize yardımcı oldular. Çocuğumuzu Allah'tan, bir de onların sayesinde Allah Teala bize bağışladı. Çok mutluyuz, çok ne bileyim sanki dünyalar bizim olmuş. Çünkü bizim değerli hocalarımız o kadar çaba gösterdiler ki, dediler ki çocuğun 8 yerde beyin kanaması vardı, bir de ödemi vardı. Dediler ki bize sadece dua dökün. Yani biz gün sayıyorduk, saat sayıyorduk, saniye sayıyorduk ki her an gidebilirdi. Ama Allah'a binlerce şükürler olsun. Bütün bizi tanıyan tanımayan herkes bize dua döktü. Herkesten Allah razı olsun. Büyükleri ellerinden öperim, küçükleri gözlerinden öperim. Bu kadar bize dua döktüler için. Çok şükür elhamdülillah. Yani ne bileyim şu an bir şey söyleme şey gelmiyor. Büyük bir mucize elhamdülillah.